Minişler teyzemle bir gün. Arkadaşlar video başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Ee, arkadaşlar dışarıdan falan ses gelebilir çünkü LpsBademli Kek'in bir tane ördeği var. Ee, onun tanıtım videosunu da en kısa zamanda çekebiliriz. Odada değil şu an. Başka bir yerde kutuda olduğu için, kutudan çıkmak istediği için birazcık bağırıyor. Ondan üzgünüm. Hadi şimdi videoya geçelim. <laughs> Düştüm. <laughs> Of pizza ya. Ya. Ya ağzını şapırdatmasana ya. Allah Allah, midem bulanıyor. Sonra iki saat senden kusmak istemiyorum. Ayakta da duramadım zaten. Üf, tamam. Ya şapırdatma dedim ya. Üf tamam. Allah Allah. Sanki şapırdatmadan yiyebileceğim. Ya ağzını kapatarak yiyebilirsin. Neyse ben e, bunu bırakayım. Teyze bıraktım. Tamam canım. Ya şu şapka herkese oluyor. Bana da olacak mı acaba? Tabii sadece Kitty ile e, fıstığı oluyor. Yani yaprak. Yani fıstık. Ay bana çok güzel oldu bu şapka. Bayıldım ya. Eh, bunlardan kaçmanın tek bir yolu var. Eh, ben işe gidiyorum. Ama e, bugün cumartesi değil mi? Ee, biraz öyle sanki. O zaman markete gidiyorum. Bay bay. Kaçmak için yaptığını biliyorum. Ne oldu? Nereden biliyor ki bunu? Vay canına, ne kadar büyük bir market. Aslında burada çok az şey var. Ama büyük. Burası var, bir de orası var yani. Üst katta var mı acaba? Hmm, pek sanmıyorum. Neyse.
Vay canına. Hayatımda hep iş çantam olsun istemiştim. Evde belgeleri falan imzalarım. Bununla da belgeleri götürürüm. İnanamıyorum. Bunu alacağım. Sonracığıma içecek falan alayım. İçecek reyonunuz nerede acaba? Tam arkanızda sadece bir tane içeceğimiz kaldı. O peki ben onu alayım da. Burada bakım şeyleri varmış. Acaba onu da mı alsam? Sonra niye bana bir şey almadın diye şey yapıyor. Tamam o zaman bunu da şu tokayı alayım. Ona tarak lazım değil. Çünkü o tüylerini hiç taramaz. Ondan. Neyse ben bunları alayım şöyle. Sonracığıma başka ne alsam? Bunlar ne? Onlar şey. Bunları böyle oturabiliyorsunuz. Bazen böyle minder falan, sonra telefonunuzu falan koyabiliyorsunuz. O tarz şeyler. Hmm, anladım. Peki Ayla. Ben bir tane poşet alacağım ama toka için. Toka için mi? Evet. Tamam o zaman. Ben getireyim. Şuradan alayım. Şuradan. Tamam. Böyle bir tane poşetimiz var. Olur mu? Acaba? Çünkü olur diye biliyorum. Çünkü toka küçük ya. Aa evet, tam buna göre. Bunu elimde götüreceğim. Hadi bakalım. Bu arada ücretimi ödeyeceğim. Aa ben bile unutmuşum. Buyurun. Şöyle koyayım ben. Zin, dit, zin. Bu üç. Hoppa. Zin. on üç bin kibble. Ne? Çanta on bin kibble mı? Aslında yirmi bin kibble'dı ama e, indirimde. O indirimdeyken almışım bir de. Vay canına, vay canına gerçekten ama vay canına demek istiyorum. Tamam. Ups, kasanızı da götürüyordum az kalsın. Teşekkür ederim. Aa, parayı götür e, e, verecektim. Buyurun. Teşekkürler. İyi günlerde kullanın. Beğenecek bence. Eve varınca Tatlım, sana bir hediyem var. Anahtar mı aldın sen ya? Yok, anahtar hep yanımda. Vay canına, ne aldın? Ee, bir tane çanta aldım. Böyle iş çantasıymış. Hayal kuruyorum. Küçüklüğümden beri bu burada dursun. De sana hediye aldım. Aç bak ne varmış içinde. Ay çok mutlu oldum gerçekten. Hemen açayım. <gasps> İnanamıyorum, bir toka. Çok güzel. Şöyle bir açayım ben. Hop. Takamadım. Hmm. Takamıyorum. Taktım sonunda. Çocuklar bakın amcanız ne almış. Çok güzel. Hı? Ha. Aa, ben de deneyebilir miyim? Ne olur. Tamam tamam. Sen de al bakalım beni. Of, düşüyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz video çekerken zorlanıyoruz da. Aa, gerçekten de çok güzel. Şunu şöyle takması çok zormuş. Vay canına ya. Harika gerçekten. Güle güle kullan teyze. Teşekkür ederim tatlım. Şu çanta yani onu başka bir yere koyabilirsin. Doğru doğru. Zaten şimdilik oraya koydum. Alayım. Şöyle götüreyim. Hoppa. Ne kadar ağır bir çanta. Ben bunu götür getir nasıl yapacağım? Tamam. Biraz şuraya koyayım en iyisi ben. Tamam. Of, çok yoruldum. Neyse. Bu şapka. Dur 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 dur. O şapkayı ben takacaktım. Ya da takmayacağım. Ama elleme diye bunu söylemem gerekiyordu. Yam, yam, yam. Hadi çocuklar, herkes yatıyor. Tamam mı? Üf, tamam. Hadi yatalım. Uf, sonunda ya, çok şeyim oldu. Ay yanlış yere yatıyorum ya. Şöyle. Bir.
İyi, yatana kadar ve çok olur. Bunları toplam ben bu iki yüz, bu iki yüz, iki, sekiz, iki, dört, iki yüz altı lira ödedim. iki yüz altı ne ya? yüz altı lira deniyor sanırım. Neyse, çekelim şunları. yüz altı lira ödedim şunlara. İyi. Çocuklara siz de yatın. Ben de size yardımcı olacağım. Hadi bakalım. Of ya, hiç yemek yemedik ama. Aa, unuttuk yemek yemeyi. Yemek yemek unutulur mu ya teyze? Unutulur tatlım. Şunu şöyle koyalım. Bakın zaten Kitty uyumuş bile. <laughs> Uyumuş değil mi? Evet, uyumuş. Ama ben telefona bakıyordum teyze. Telefonu da artık alayım, gözünü bozacaksın. Ya ben hiç kum havuzunda oynayamadım. Bir gündür salıncaktayım. Bu arada uyumuşum ben ya bir saat mi ne? Hop, şöyle yerleştirelim. Evet. Hadi sen de uyu. Of ya. Şuraya yatayım ben de. Başka uyumayan kaldı mı? Sanırım tek ben kaldım. Ops. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve istek videoları atmayı unutmayın. Kesin abone olun. Ay çok uykum geldi.